Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz kızlar. Görmüş olduğunuz gibi güzel bir pembem ve yeşilim var. Çok şahane bir model çıkardım hanımlar. Çok beğendim. Çok içime sinen bir model oldu. Hemen sizlerle paylaşmak istedim. Ben bu modeli görmedim hanımlar daha önce. Elimden geldiğince sizlere güzel bir motif tasarlamaya çalıştım. Modelimiz bu şekilde hanımlar. İnşallah beğenirsiniz. Güzel bir model olduğunu düşünüyorum. Şu şekilde şöyle de bakarsanız ben çok beğendim. Takdir sizin. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğenirseniz tabii ki de orada bir beğeni butonumuz var. Ona da tıklarsanız beni çok mutlu edersiniz kızlar. Şimdi hemen pembemi alıyorum. Oyamız motif halinde olacak kızlar. Motif halinde yapıyoruz. Tığıma ipimi sabitleyerek başlıyorum. Şöyle bir tane sık iğne ile tığımı ipimi sabitledim. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. 7, 8 tane zincir çekelim. İlk baştaki birinci değil, hemen ikinci sık iğnemin içerisinden girdim. Sık iğne ile kapattım ve minik bir halka oluşturduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Şu 6. zincirimizi parmağımızla işaretleyelim kızlar. 1, 2, 3 tane daha zincir çekiyorum. Parmağımla tuttuğum 6. sık iğnemden girip, tabii ben zincirlerimi sıkı yaptığım için, tığları yamultacak kadar sıkı yaptığım için 6. sık iğnemden giriyorum. Ve kapatıyorum. 6 sık iğnemin üzerine minik bir yuva oluşturdum. Devamında şu 6 tane yaptığımız zincirin üzerine 7 tane sık iğne yapıp ana yuvamıza tekrar ineceğiz. Başlangıcımız biraz zorlayabilir kızlar parmağımızla tutmamız. 3, 4, 5, 6, bir tane daha yapalım. Şöyle biraz itelim. Ve 7. 7 tane sık iğne yaptım. 8.'ye 6 zincirle yaptığım yuvama girdim, kapattım. Bu birinci dalımız oldu. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Üzerine 1, 2, 3 tane daha zincir çekiyorum. Şu parmağımla işaretlediğim 6. zincirimin içerisinden girip sık iğne ile kapattım. Tepeye yine minik bir halka yaptım. Devamında yine bu kalan 6 tane zincirimizin üzerine 7 tane sık iğne yapacağız.
Girdim. O kalan 6 tane zincirimin altından sık iğne ile kapatıyorum. İkinci sık iğnem, üçüncü, dördüncü, beşinci, biraz itelim kızlar. 6 ve 7. 8.'yi yine ana yuvama giriyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. İlk bir iki tanesi belki tutmakta zorlanabilirsiniz kızlar, uğraştırır ama geri kalanı 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim yine. 6.yı şöyle tuttum. 1, 2, 3 tane daha üzerine zincir çekip 6. zincirime geri dönüp girdim. Sık iğne ile kapattım. Yine devamında 7 tane sık iğne ile tamamlayacağız. 1, buna çok uzak düşüyor. Döndüremiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, son olarak 7. 8.'ye yine ana yuvama girip kapatıyorum. Bakın üçüncüyü de tamamladım. 5, 6, 7 toplamında 7 tane bu şekilde yuva yapacağız kızlar. 7 tane dal yapacağız. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Üzerine bir de 1, 2, 3 tane daha zincirle şöyle 9 tane zincir çekip dönüp 6. zincirimin içinden girip kapatıyorum. Yine devamında kalan 6 tane zincirimizin üzerine 7 tane sık iğne yaparak tamamlayacağız hanımlar. Evet kızlar, ben toplam 2, 4, 6, 7 tane dalımı yaptım. Şu şekilde yıldız tarzında. Son 7 tane sık iğne yaptım. 8. yuvama girdim, kapattım. Ve üzerine bir tane zincir çekip bu ipimizi burada koparıyoruz kızlar. Şöyle iki ucunu ben birleştirip koparmak istiyorum ki ikisinin de yanık kısmı aynı yere denk gelsin. Şöyle tutalım arka kısımda.
Evet. Arkada yaktık, onu temizledik. Şöyle bir göstermek istiyorum. Bakın. Bu şekilde hazırladık şimdi. Şu şekilde tamamladık kızlar. Toplam 7 tane bacağını yaptık modelimizin. Hemen tekrar yine aynı renk ipimi alacağım. Tığım ipimi sabitledim ve şunun yaktığımızın, bakın kızlar şurada tam ortada yaktım. Bunun bir sağ bir solundakini bırakacağız. Oyamızın düzünden. Bir başlangıç şuradaki, bir de bitişini bırakıyoruz. Hemen şöyle ikinci dalımızın tepeye 3 zincirle yaptığım yuvaya girdim. Sık iğne ile kapattım. Aynı yuvaya tekrar girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir tane daha yanına sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Tığımdaki birinci ilmeğim. Girdim alttan ilmek aldım, kapattım. Tığımın üzerine taktım ikinci ilmeği. Girdim alttan ilmek aldım, kapattım, tığıma taktım üçüncü ilmeği. Girdim alttan ilmek aldım, taktım dördüncü ilmeği. Beşinci ilmeği. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. Tığımın üzerine toplam 16 tane ilmek aldım. Hepsini birden çektim. Sıkı bir şekilde tepede kapattım. Aynı yuvama tekrar dönüyorum. Şu tepedeki başlangıç yuvama girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane zincir çektim. Oyamın tersini döndürüyorum. Şu dibindeki ilk sık iğneden hemen yanına bir tane daha sık iğne yapmıştık. Hemen oradan girip sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekip tekrar oyamın düzünü döndürdüm. Ve 16 zincirle yaptığım fıstığımın tepesine yaptığım halkanın içerisine sık iğne yapıp dolduracağız. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 6, 17, 18, 19 ve 20. 20 tane sık iğne yaptım. 21. ana yuvama girdim, kapattım ve çubuğumun tepesine fıstıklı tepesi halkalı fıstığımı tamamladım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Yandakine geçiyorum. Yine aynı 3 zincirle tepeye yuva yapmıştım. Girdim, sık iğne ile kapattım. Aynı yuvanın içerisine tekrar bir tane daha sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Yine tığımdaki birinci ilmeğim. Girdim alttan ikinci ilmeğimi aldım. Girdim alttan üçüncü, dördüncü, beşinci olacak. Beşinci, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 <laughs> alıp gidiyordum. 16 tane yine tığımın üzerine ilmeğimi yaptım. Hepsini birden çektim, kapattım. Aynı yuvanın içerisine giriyorum ve sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane zincir çektim. Oyamın yine tersini döndürüyorum. Hemen dibindeki ilk sık iğneden girdim ve kapattım. Bir zincir çekip tekrar oyamın düzünü döndürdüm. Yine bunun tepesine de 20 tane sık iğne yapıp dolduracağım kızlar. Nereye kadar? 1, 2, 3, 4, 5 tanesini bu şekilde dolduracağız. Toplam 5 fıstık olacak. Şimdi ben ikinciyi de yapacağım. Kalan 3'ü de tamamlayıp geri kalanı birlikte devam edeceğiz. Evet kızlar, ben hepsinin tamamını yaptım. Bitirdim. Şöyle göstermek istiyorum bakın. Söylediğim gibi yaparsanız, bütün sayılarımızı eşit yaparsanız çok güzel, çok şahane bir model çıkıyor. Dediğim gibi şurada başlangıç kısmındaki bir tane bırakıyoruz. Şurada da bitiş kısmındaki diğer dalımızı bırakıyoruz bunları. Şimdi girdim, 20 tane sık iğne yaptım. 21. yuvama girdim, kapattım. Üzerine bir zincir çekip artık ipimi burada kesiyorum. Ben ipimi koparmadım. Sizler de bitişini görün diye. Hani son halini nasıl bittiğini görün diye kızlar koparmadım ben. Şöyle bir göstermek istiyorum sizlere. Yalnız ben şu başlangıç kısmına şöyle bakarsanız Evet, yok, eşit. Sanki şu biraz bana büyük gibi geldi. Burayı 8 mi doldurdum sık iğne diye düşündüm ama düzelttiğimde tam oluyor. Modelimiz bu şekilde kızlar. Şöyle göstermek istiyorum. Şimdi bundan bir yazmaya kaç tane gider bilemem. Çünkü ara mesafesi ne kadar bırakırsınız siz bilemeyeceğim. Her zamanki gibi ara mesafesi kiprik bırakmak sizlerin tercihi. Kaç tane bırakmak isterseniz o şekilde bırakabilirsiniz. Şimdi iki zincir çekerek yazmamızın kenar tığ battısını yapıyoruz. İlk köşesinden girdik. Sık iğneyle tığ battımızdan girip sık iğneyle kapattık. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığım ipimi bir defa aldım. Sıradaki tığ battıma girdim. 2, 2 olarak çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Yaptığım ikili trabzanın aradan girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çekip bir sonraki tığ battıma girip kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığ ipimi bir kere aldım. Sıradaki tığ battısına giriyorum. Önce 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yaptığım ikili trabzanın aradan girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım. Modelimiz ara kipriğimiz bu şekilde devam ediyor kızlar. Ben 2, 4, 6 tane bırakmış olayım bu şekilde. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Tığ ipimi bir kere aldım. Sıradaki tığ battısına girdim. 2 seferde çıktım. Bir zincir çekiyorum. Şimdi şuradaki başlangıçtaki dalımızın yine tepedeki 3 zincirle yaptığım minik yuvadan girdim. İlmeğimi aldım, içinden geçirdim, sık iğne ile kapattım. Bir tane daha zincir çekiyorum. Yaptığım ikili trabzanın bakın şöyle aradan girdim, sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battıma girip kapatıyorum ve bu şekilde birinci dalımızı tutturmuş olduk. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığ ipimi bir kere aldım. Sıradaki tığ battıma girdim. Yine iki seferde çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıma girip kapattım. Bu ortada bir tane kiprik bırakıyoruz kızlar. Tekrar 3 zincir çekiyorum. İpimi bir defa aldım. Sıradakine girdim. 2 seferde çıktım. 1, bir tane zincir çekiyorum. Oyamızın dönmemesine, kıvrılmamasına dikkat edin. Onu da diğer taraftaki bitiş kısmımızdaki son dalımızın içinden geçirdim. Sık iğne ile kapattım. Ve yaptığım ikili trabzan aradan girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığ ipimi bir kere aldım. Sıradaki tığ battısına girip yine iki seferde çıkıyorum. Ve bu şekilde istediğiniz kadar ara mesafesi bırakabilirsiniz. Her kenara bir yazmanın her kenarına 10'ar tane taksanız toplam 40 tane yeter diye düşünüyorum kızlar. Yine söylediğim gibi şu kipriği ne kadar bırakmak isterseniz o sıklık ya da seyrekliğini ayarlayabilirsiniz. Artık ben burada ipimi koparacağım.
Şöyle şu uç kısmını da yakmak istiyorum. Evet. Evet kızlar, ben modelimi tamamladım. Gerçekten çok güzel oldu. Çok şahane bir model oldu. İçime sinen bir model oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın diyorum hanımlar. Güzel yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevindirirsiniz beni. Başka bir videomda tekrar görüşene kadar güzel bir ekran resmiyle artık veda ediyorum. Denemek yapmak isteyen arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.